Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba hayvansever dostlar. Özellikle genç kardeşlerim, lütfen bu videoda baştan sona kadar benim söylediklerimi dinleyin. Sizden tek ricam bu. Allah rızası için bu videoda baştan sona kadar benim dediklerimi dinlemeniz ve tatbik etmeniz. Bu bir çekiliş videosu. Ee, kanal tanıtımı. İzmir'den Mehmet Olcar abimizin e, kanalının tanıtımını yapacağım. Mehmet Olcar gibi isimler oyun kuşuna gerçekten gönül vermiş isimler. Oyun kuşunu bir üst kademelere, gelecek kuşaklara aktarabilecek insanlar. E, profesyonel anlamda kanalında oyun kuşu nasıl beslenir, nasıl uçurtulur, nasıl forma sokulur, nasıl seyisliği, nasıl öğretmenliği yapılır, bütün buna benzer bilgileri, oyun kuşuyla alakalı buna benzer bilgileri Mehmet Olcar abimizin kanalından e, öğrenebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Şimdi onun kanalının tanıtımı için toplamda beş tane arkadaşa e, ikişer çift oyun kuşu vereceğim arkadaşlar. E, bu da toplamda yirmi kuş yapar. Dediğim gibi e, Mehmet Olcar gibi isimlere destek olun. Çekilişe katılıyorsunuz. Sonrasında o kanaldan abonelikten çıkıyorsunuz. Yapmayın arkadaşlar böyle şeyler. Yani bu insanlar gerçek anlamda size bir şeyler katabilecek, bilgi katabilecek insanlar. Benim gibi insanlar da mesela ne yapıyorum? Kuş dağıtıyorum elimden geldiği kadar ihtiyaç sahiplerine, genç arkadaşlarımıza. Size maddi, manevi ve ilim anlamında bir şey katmayan kim varsa ondan uzaklaşın arkadaşlar. Boş insanlardan uzaklaşın. Peşinde gittiğiniz, takip ettiğiniz, destek verdiğiniz insanlar size maddi, manevi, e, ilim anlamında, bilim anlamında bir şeyler katan insanlar olsun. Diğer hiç kimseyle e, muhatap olmayın. Kimseyi kaideye almayın. Ben benim nacizane tavsiyem budur. Dolayısıyla e, Mehmet Olcar'ın kanalına destek olun. Sizi yönlendireceğim kanala Mehmet Olcar'ın e, abimizin bize bir video gönderdi. Orada kendini de tanıtıyor. Kendini ifade ediyor. O videoyu da dinleyin. Mehmet Olcar kimdir? Oradan e, sabırla o videoyu da dinleyin arkadaşlar. Genç arkadaşlar lütfen e, profesyonelleşme anlamında, e, kaliteleşme anlamında e, bu yayınlara destek olun. Birol abinizin, Birol arkadaşınızın söylediklerine kulak verin, destek olun. <coughs> Ee, size Hazreti Ali Efendimizin bir sözü var. Biliyorsunuz, bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum diye. Size ilim öğreten, size bilgi veren insanların peşinde olun. Size maddi manevi bir şeyler kazandıran insanların peşinde olun. Kuru kuruya kimseye abi çekmeyin. Kuru kuru kimseye reis çekmeyin. Bu insanlarda Mehmet Olcar gibi isimlerde mesela İzmir'de kendi de öyle söylüyor. Ee, daha çok işte e, baska, bango, saya bu tarz kuşlar popüler. Orada da oyun kuşunu geliştirmeye çalışıyorlar. Gelecek kuşaklara daha kaliteli bilgilerle aktarmaya çalışıyorlar. Şimdi çekiliş açacağım kuşları göstereyim ben size. Arkadaşlar demiyorum ki çekilişte işte e, dört tane kuş olacak demiyorum. Siz beğendiğiniz dört tane kuşu seçeceksiniz. Örnek veriyorum, kümesinizde dört tane dişi mi eksik? dört tane dişiyi temin etmeye çalışacağım. dört tane erkek mi eksik? Veya diyebilirsiniz ki Birol abi bana iki takım kuş ayarla. Ben o şekilde e, size kadroyu kuracağım. Buradan e, çekilişte olan kuşları göstereceğim. Siz beğeneceksiniz, öyle söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, bakın çok güzel oyun kuşları var. Maviler. Bakın buradan istediğini beğenin. İstediğinizi beğenin. Bakın. Çok güzel uçurtmalı maviler var burada. Bakın bunlar hepsi oyun kuşudur. Öyle kırma kuşlar değildir. Bakın. Ağırlıklı bu grupta mavi var. Bakın ballılar var böyle. Dumanlılar var böyle. Maviler var. Alın uçurtun arkadaşlar. Alın uçurtun. Dumanlar var. Çakmaklılar var. Alın. Koyu renk oyun kuşları var. Şu kuşun güzelliğine bakın ön tepenin. Alın uçurtun bunu işte, alın. Bunların çoğu oyunludur arkadaşlar. Kümes alçak olduğu için burada taklalarını, oyunlarını göstermiyorlar. Bu kuşların çoğu oyunludur. Bakın ma şeyin, mavinin güzelliğine bakın. Bakın ballının güzelliğine bakın.
Gördünüz mü arkadaşlar? Çoğu oyunludur kuşların. Bakın gök mavinin güzelliğine bakın, dişi. Bakın dişi. Mavi. Sabun şey, e, yerli sabunu arkadaşlar. Ankara kırı. Ankara kırı. Bakın kara çakmaklının güzelliğine bakın. Dumanlının, pardon. Kara dumanlının güzelliğine bakın. Bakın çakmaklı, dumanlı da diyebilirsiniz. Ara bir renk. Bakın. Yine mavinin, dumanlının güzelliğine bakın. Dişi. Bakın kara çakmaklıya bakın. Bakın. Bakın burada çok güzel yine bir tane dişi mavi var. Tüylü hayvan. Burada yine ballı kuşumuz var. Burada yine çakmaklımız var. Burada yine mavimiz var. Burada yine mavimiz var. Bakın mavinin, gök mavinin güzelliğine bakın bak. Bakın dumanlımızın, kara dumanlının güzelliğine bakın bakın. Yine burada pullu bir dumanlı var. Bakın nasıl ayak veriyor kuş. Mavimiz. Yine mavimiz. Bak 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 bak. Şurada da bir kuşumuz var. Bakayım. Bu biraz çak, burada çakmaklımız var.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kuşların burada kapak foto- fotoğraf da alabilirsin arada. Belki beğenirim. Yaklaş olabildiğince. Dediğim gibi bu kuşları, sunduğum kuşların içerisinde bak şu ön tepe mavinin güzelliğine bakın. Sunduğum kuşların içerisinde beş tane arkadaş şanslı talihli olacak. Her bir arkadaş dört tane kuş alacak. Toplamda yirmi tane kuş dağıtmış olacak. Türkiye'nin her yerinden çekilişe katılmanızı bekliyorum. Açıklama kısmındaki linki tıklayın arkadaşlar. Ee, açılan videoya abone olun. Benim kanalıma da abone olun. Reklamını yaptığımız abimizin kanalına da abone olun. Ve sizi yönlendirdiğim kanala yorum kısmına adınızı, soyadınızı, yaşadığınız şehri yazarak çekilişe katılabilirsiniz. Gerçekten çok güzel kuşlar var arkadaşlar. Yani gösterdim. Yani o mavi nereden girdi oraya ya? Onu, o çıkmamış mıydı ki? Sen çık bakayım ya. Çok güzel kuşlar var. Kuşların sağlık sorunlarında en ufak bir şey yok. Dediğim gibi e, çekilişe katılın arkadaşlar. E, bize destek olun. Biz de bu zor zamanlarda elimizdekileri size paylaştırmaya, dağıtmaya çalışıyoruz ki ihtiyacı olanlar var, olmayanlar var. İhtiyacı olan arkadaşlarımıza arkadaşlarımıza sahip, kuş sahiplendiriyoruz. Bu karşılıklı arkadaşlar, reklamını yaptığımız insanlar da bunun farkında. Ona göre adım atıyorlar, ona göre bana ödeme yapıyorlar. Ben de ona göre bakın kuş atıyorum ki olabildiğince çok arkadaşa kuş sahiplendirelim diye. Ee, elimizdekileri paylaşmak adına siz de bu güzel kanallara lütfen destek olun arkadaşlar. Bakın kuşların en ufak sıkıntısı yok. Bir sadece şu bana zayıf geldi işlerinde. Onların dışında hepsi şakı gibi. Kuşlara ben dün de e, banyo verdirdim. Çamaşır suyla, suyla banyo verdirdim burada arkadaşlar. Çamaşır suyuyla banyo verdirdim. Sularına sürekli sirke atıyorum. Bakımlarını yapıyorum. Bakım, bakımlarını yapıyorum. Alın uçurtun arkadaşlar. Dört tane dişi mi istiyorsun? Dört tane erkek mi istiyorsun? İki tane, iki takım mı istiyorsun? Bakın içlerinde markalı, isim markalı kuşlar var.
Bakın. İçlerinde isim markalı kuşlar var arkadaşlar. Yüzüklü markalı kuşlar var. Dediğim gibi içlerinde çok güzel, çok hoş kuşlar var. Biliyorsunuz otobüsler çalışmıyor. Bak ayağını taktı oraya. Otobüsler çalışmıyor. Uzaktan çıkan çekilişi kazanan arkadaşlara da ben bir miktar para göndereceğim. Onları öyle razı edeceğim. Bunların bu güzel oyun kuşlarını birçoğunu sahiplendirmiş olacağız bu vesileyle. Şimdiden herkese bol şanslar. Çekilişi çok uzatmayacağım ben arkadaşlar. Çekilişimizi çok uzatmayacağım. Bugün günlerden pazar, salı günü akşama çekilişi sonuçlandıracağım inşallah. Herkes salı günü e, akşamına hazır olsun. Çekilişe katılın. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bakın ballar, maviler, sinekli maviler. Bakın. Çakmaklılar, kara çakmaklılar, kara dumanlılar, gök maviler. Bakın arkadaşlar hepsi var. En temel, en asli oyun kuşu renkleri. Karalar karalar açılmasın aralar. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize çok iyi bakın.